Güzel bir gecedeyiz. Tabi'deyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz? Yıldız Hanım, Okay Bey.
Vallahi gene çok güzel bir ev sahipliğinde T R T'nin ve Tabi'nin burada birlikteyiz. Ee, yeni projelerimiz gelecek inşallah. Ben çektim. Yıldız'la eşimle buradan ben söyleyeyim dedim ondan. O da yeni güzel bir proje çekecek Tabi'ye.
iki bin yirmi altı yılı.
Ee, evet, teşekkürler.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Öyle. Bakalım inşallah güzel bir gece olsun.
Evet efendim. Şehir dışındaydınız, yurt dışındaydınız. Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Kırgızistan'dan bahsediyorsunuz. O bayağı oldu.
Evet efendim.
Davet için gitmiştik. Ödül aldık beraber. Çok keyifli geçti, güzel geçti.
Evet.
Sosyal medyadan da devamlı konuşuluyorsunuz. Çok da yakıştırılıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet. Bütün kötü eleştirileri zaten e, fotoğraflar paylaşarak olumsuzlukları elimizin tersiyle iteledik. Herkes de gördü.
Hiçbir olumsuzluk yok.
Evet.
Çok
Harman yerine dönmek istiyoruz. Çekimler de aslında çok önce gerçekleşti ama e, neler söyleyeceksiniz tekrardan onunla ilgili?
Evet. Vallahi şey, e, işimiz yayına girsin diye heyecanla bekliyoruz. İnşallah en kısa sürede birçok iş var tabii tabii de. E, tabii tabii de enteresan oldu.
Evet, evet.
E, bakalım biz de yayın tarihini bekliyoruz merakla.
Güzel bir tatil yaptık aslında. Yaz sizin için nasıl geçti? Biz gördük sürekli sizi ama birlikte.
Güzel, çok keyifli geçti. E, ufak bir, evet, bebişle birlikte güzel bir ilk tatilimiz oldu.
Evet.
E, bakalım Yıldız'la birlikte bir ufak tatile daha çıkacağız yurt dışına.
Bir ara tatil olacaktı sanırım.
Bir
Evet,
Evet.
şey olacak.
evet.
O
Bebiş,
Sete çıkmadan
çalışmadan önce. Bebiş iyi vallahi büyüyor. Ee, pıtır pıtır dolaşıyor. Peşinden koşturuyor bizi.
ee, neler değişti hayatınızda aslında bebiş olduktan sonra? Biraz aslında soralım Yıldız Hanım size de.
çok şey değişti, çok şey değişti. Komple hayatımız değişti. Olumlu anlamda, iyi anlamda çok şey değişti. Bizi tamamladığını düşünüyorum.
Berk Bey, siz neler söylersiniz bir baba olduktan sonra aslında?
Vallahi gerçekten isteyen herkese Allah nasip etsin, her zaman söylüyorum.
İnşallah.
Çok güzel bir duygu yani, ötesi yok.
Dünyanın en güzel duygusu, müthiş bir şey.
Anneye mi daha çok benziyor babaya mı?
Ya vallahi ilk doğduğunda ben biraz bana benzetiyordum açıkçası gözlerini falan ama büyüdükçe büyüdükçe daha çok babama benziyor, kısıyorduk ama.
Büyük babaya bir ilk doğduğunda <laughs> büyük baba.
Ee, <laughs> ama şu anda Yıldız'a benziyor
Şu an galiba bana benziyor.
Ne güzel, maşallah diyelim.
bayağı. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sağlıkla büyüsün inşallah. Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle, kolay
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
gelsin.
Son bir yatay alalım, buradayız.
Başladı galiba.
Birlikteyiz, evet.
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 İyi akşamlar Jessica Hanım, hoş geldiniz.
İyi, iyi akşamlar.
Muhteşem bir gece. Tabi'nin muhteşem gecesi. Sizin de projeniz var. Nasıl gidiyor?
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Çok güzel gidiyor. Çok mutluyum. İşte bizim dizimiz e, iki bin yirmi üçte çektik. İşte ilk tabii çıktı e, ilk içeriklerden. O yüzden çok mutluyum. E, bu gece de çok güzel. Enerji çok güzel. Herkes çok güzel. Hayırlısı olsun yeni sezonu tabii'nin. Onun bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Mu- muhteşem gözüküyorsunuz. Geceye, gecede şıklık yarışı var.
Teşekkür ederim.
Siz nasıl hazırlandınız? Kaç saat sürdü hazırlandınız?
Nasıl?
Kaç saat sürdü hazırlanmanız?
Kaç saat ve kaç dakika dersem size.
Evet. Ne kadar sürdü diye. Çok hızlısınız diyelim o zaman.
Çok hızlı sürdü.
Ee, ben biraz böyle hızlıyım bu konularda. Çok fazla saat harcamam hazırlamamda. Böyle düşünürüm ne giyeceğim ya da işte e, ekibimle konuşurum nasıl hazırlanıp ne giymem gerektiğini. Hemen böyle hazırlanıp giyiyorum, çıkıyorum.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yeni bir proje var mı bizi bekleyen?
Ee, bizim yeni görüşmeler var işte. Ee, yani hayırlısıysa yakında netleşecek. Ee, çok heyecanlıyım ben de. Çok içinde olmak istediğim bir proje. Yani yakında inşallah güzel haberler vereceğiz size. Onun dışında işte Brezilya'daydım geçen hafta, yeni geldik. Ee, bir on gününü böyle ailemi görmeye gittim. Çok iyi geldi. Ee, Aralık'ta böyle bir tekrar Brezilya planlarımız var ama yakında netleşecek projeden dolayı.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sibel Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Muhteşem bir tabi gecesi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi her zaman olduğu gibi ilk kurulduğu yıldan itibaren e, keyifle geliyoruz. Gassal'la güzel bir sezon geçirdik. Şimdi de yeni işler için geldik. Bakalım.
Gassal performansınız çok konuşuldu. Şimdi önümüzdeki projede bizi neler bekliyor?
Aslında Gassal'dan sonra bayağı bir iş yaptım. Mehmet Fetihler Sultanı, en son Aile Saadeti, saçlarımız o yüzden değişti. O yüzden e, şimdi daha bir buçuk ay oldu aslında. Bir buçuk ay bile olmamış olabilir. Çok daha yeni bitti proje. E, halihazırda okuduğum şeyler var tabii ki ama saçlar böyle kalmalı mı, ne yapalım bilemiyoruz. E, biraz karar aşamasındayız.
Siz de çok şık gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Geceye hazırlanmanız ne kadar sürdü diyelim.
Um, bir saat. <laughs> Bir saat.
Güzel. Peki çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Buradayız, hiç bozmuyoruz. Teşekkür ederim.
Murat Bey, muhteşem bir gece, muhteşem gözüküyorsunuz. Hoş geldiniz. Gece ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, bizim de bir projemiz var. Kara Kış diye.
Evet.
Muhteşem bir hikaye, gerçek bir hikaye. dokuz dokuz yirmi yedi Aralık'ta Erzincan depremi gece yarısı, gece ikide Orada e, Savcı İzzet Akça'nın mahkumlarla beraber, hapishanedeki Erzincan hapishanesindeki mahkumlarla beraber göçük altındaki binlerce insanı nasıl kurtardığını anlattıkları muhteşem gerçek bir hikaye. Hapishaneden hepsini dışarıya bırakıyor ve diyor ki hepiniz siz kendinizden sorumlusunuz, içtimaya eksiksiz geleceksiniz ve size güveniyorum diyor. Bu hikayeyi anlattık. Ee, Erzincan depremi bizim için zaten çok önemliydi. İyi de bir senaryo olunca hemen kabul ettim vallahi. Çok mutluyum imza olduğu için.
E hemen yeni diziyi de sormak istiyoruz. Güller ve Günahlar diyelim efendim. Çok da güzel ilerliyor. Neler söyleyeceksiniz karakter için, dizi için?
Abi şu mikrofonu indirir misin?
Ee, çok güzel oldu. Ee, yani öyle olacağını tahmin ediyordum ben. Ee, çok inandığımız bir projeydi.
Hı hı.
Ee, bütün oyuncu arkadaşlarımızla beraber yapım şirketimizde, yönetmenimiz senaryo şekilde bunu konuşuyoruz.
Evet.
Çok çalıştık. Gerçekten e, bir proje çok kolay e, kabul ettirilemiyor. Yani e, Ekranlarda zor. Ee, yani ben işin açıkçası bütün sanatını söylüyorum. Yapılan bütün projelerin e, yani devam etmesini istiyorum ama biraz da bu sistemde nasıl olacak onu da bilemiyorum. Çünkü çok zor bir sistem.
E, güzel, evet, evet güzel de bir başarı yakaladı aslında Cemre Hanım'la sizin uyumunuz da.
Evet.
E, bununla neye bağlıyorsunuz bu başarıyı? Siz neler söyleyeceksiniz?
E, Cemre çok iyi bir oyuncu.
Hı hı.
E, beraber ikimiz e, ve diğer oyuncu arkadaşlar da öyle.
Evet.
E, hepsi birbirine iyi oyuncular. Bütün sanatçılar öyle. Çok gerçek bir yerden oynuyor herkes. Hikayede çok böyle gerçek bir hikaye olunca, e, hayatın içerisinde bir hikaye olunca e, Can Aktaş yönetmenimiz e, çok iyi iş çıkarmış. E, üçüncü bölüm e, çok güzel reytingler aldı. Ama biz çalışmaya devam edeceğiz. İşimizi iyi yapmaya devam edeceğiz. Seyirciye de teşekkür ediyorum. Bizleri izledikleri için, yalnız bırakmadıkları için. Bundan sonra bu şekilde devam edelim inşallah.
Hemen kızınızı sormak isteriz. E, kızınız nasıllar, iyiler mi? E, sette götürüp getiriyor musunuz? Onun da bilgisini biz aldık ama çok da özlüyorsunuz yani.
E, tabii eve yakın olan yerlerde boş zamanlarımda mutlaka e, görmek için alıyorum. Çekimler, yoğun çalışıyoruz herkes. İmkanım oldukça vakit geçiriyorum. Bütün onunla beraber.
E,
Sonra da biraz
hemen İman Hanım'a da sormak isteriz efendim. Sizler nasılsınız? Peki, teşekkürler o zaman. E, kutlu doğum haftası da gerçekleşti aslında. İman Hanım kutladı. Doğum günüyle ilgili biraz konuşalım siz neler. Çok özür dilerim bu arada. Kusura bakmayın. Neler söyleyeceksin doğum günüyle ilgili?
kızım da eşim de terazi burcu. Aralarında on altı gün var.
Aha.
Önce Miray'ın doğum günü. Tamam. Sonra da eşimin doğum günü.
Evet. Eşinizin, evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar dileriz.
Çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler Murat Bey.
Keyifli geceler.
Sağ olun.
Vallahi çok heyecanlıyız. Ee, bizim de işimiz var. Modern Doğum Masalları'nın ikinci sezonu. Ee, güzel bir hikayeydi. Seyirciyi çok etkileyecek bir hikayeydi. E tabii biz de meraklıyız. Nasıl oldu? Ee, seyirci sevecek mi? Ki bence sevecektir. Ee, tabii ki böyle bir gecede de hani Tabii'nin çok verimli bir yılı oldu. Bir sürü arkadaşım <laughs> görüyorum.
Evet.
Ee, herkes burada. Ee, güzel bir gece. Ee, umarım işler yayına girdiğinde seyircilerimizi, izleyicilerimiz de sever bizleri.
Umarım diyelim. Siz de yeni diziye başladınız. Diziniz nasıl gidiyor?
Evet.
Tepkiler nasıl?
Vallahi ilk bölüm istediğimiz gibi gelmedi. Yeni yayına girdik. Ee, tabii çok kuvvetli işler var karşısında. Ee, bakalım, umarım e, böyle haftaya daha böyle bir artmış olarak gireriz. Çünkü hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok emek var, çok insanın emeği var. Bence gayet e, nitelikli de bir iş oldu. Ama tabii ki e, takdir seyircinin.
Efendim tiyatroyu da soralım. Sormadan da geçmeyelim Otello.
Otello çok iyi gidiyor üçüncü sezonunda. Ee, seyirci e, Oyunu çok sevdi. O yüzden herhalde bir iki sezon daha gider diye düşünüyoruz. Çünkü on gün on beş gün önceden biletlerimiz tükeniyor. Bu çok iyi bir şey tiyatro için.
Yorucu olmuyor mu? Tiyatro, işte dizi, film, dijital.
Oluyor. Oluyor ama şöyle ki e, sahne bana hep iyi gelen, böyle kendimle yüzleştiğim, oyunculuğumu her daim ileri e, götürebildiğim bir yer. O yüzden de ısrarla yapmaya devam ediyorum. Tam yirmi yedi yirmi sekiz yıl olmuş sahneye çıkalı ve hiç kopmadım. Ee, ve kopmayı da düşünmüyorum. Ömrüm yettiğince, e, aklım, fiziğim yettiğince sahneye çıkmaya devam edeceğim.
O zaman şöyle bir soru soralım. Oyunculuk sizce e, kutsal bir meslek mi değil mi?
Bence her meslek kutsaldır. Sadece e, o işi sevmek e, en önemlisidir. Yani yaptığınız işi seviyorsanız e, o çok kutsaldır. Ama zoraki bir iş yapıyorsanız işte orada sıkıntı var. O iş yapanda da e, işin ulaştığı e, kişilerde de problem olur. O yüzden bir işi sevmek e, dünyadaki en önemli şey.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Güzel bir gece.
Sağ olun.
Ee, benim severek yaptığım teşkilat dizimde e, T R T'de T R T'de yer alan e, tabii ki çok güzel işlerini, tanıtımlarını göreceğimiz muhteşem bir etkinlik.
Evet, teşkilatı soralım. Çok da güzel gidiyor. Ee, neler söyleyeceksiniz İnşaatla ilgili?
Evet. E, zaten her sezon muhteşem ilerliyordu.
Evet.
E, ben de bu sezon katıldım aralarına. E, yine üstüne koyarak devam ediyorum.
Sizin katılmanızla da aslında diziye ayrı bir can geldi de diyebiliriz Rabia Hanım.
Teşekkür ederim.
E, Tolga Bey'le de e, çok güzel bir uyumlu ikili oldunuz.
Evet, çok sağ olun.
E, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de, bu uyumla ilgili?
Ee, yani güzel bir enerji yakaladık.
Hı hı.
Ee, bunu seyirciye sunmak, e, bu yemeği yedirmek zordur.
Hı hı.
Ee, biz Tolga ile o enerji yakaladığımız için mutluyuz. Sevenler de, izleyenler de beğendiyse çok
Devamını diliyoruz biz de. Biz de sormakla mükellefiz ama çıkan iddialar, haberler var. E, Lucas Torreira ile ilgili aşk yaşadığınıza dair.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Tamam, teşekkür ederiz. Yok dediniz.
Ee, burası da hiç yeri değil. Teşekkür ederim.
Tamam.
İyi akşamlar.
Tamam, sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet. İyi akşamlar Sayın Hanım. Öncelikle çok şık gözüküyorsunuz. Hazırlanması ne kadar?
Çok teşekkürler. Ee, herhalde iki üç saat sürdü diyebilirim.
Tabi'nin muhteşem gecesi. Siz neler söylemek istiyorsunuz bu gece hakkında?
Heyecanlıyız. Ben de bir iş çektim Rüzgarlı Pazar diye. Ee, görme engelli bir karakteri canlandırdım. iki binlerin Türkiye'sinde. Ee, onun yayına girmesi için heyecanla bekliyoruz. Bakalım bu akşam ilk tanıtımı göreceğiz herhalde.
Evet. iki bin yirmi beş yılında bildiğimiz üzere üç tane projeniz var.
Tabii lansmanındayız. Diğer işleri hani burada konuşmak çok doğru olacağını sanmıyorum. Başka platformun işleri çünkü onlar.
Peki.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Çalıştım. Çok e, yoğun çalışarak geçirdiğim bir süreç oldu. Şu an dinleniyorum. Yeni tatile çıktım diyebilirim.
Yazın tatile çıkmadınız mı?
Hayır, böyle bir iki günlük kaçamaklar sadece, o kadar.
İş temposu, kışın şimdi tatile çıkacak.
Şimdi böyle bir minik bir e, dinlenme arasındayım. Bakalım yeni projeler geliyor. Onları değerlendiriyoruz.
O zaman aşk hayatınızı soralım.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Tabi'deyiz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii
Şimdi Okan gelsin diye. Bunu hiç kimse yapmıyor.
Bu karakter belli noktalarda hayatında özellikle güzel bir iş. Onunla büyük hesaplaşma. Biz de beraber bu işin
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hadi git.
Ayrı özellikle paylaşmak işe başka bir renk kattı gerçekten. Ee, bakalım umarım
Umarım. Merakla bekliyoruz. Teşekkürler.
Beraber bir detay alabilir miyiz? Bir detay.
Çok güzel, çok çeşitli işler yapılıyor.
Evet.
Çok da güzel gidiyor platform.
Sizden bahsedeyim. Sizler neler yapıyorsunuz?
Ben çalışıyorum biliyorsun.
Evet.
Fetihler Sultanı Mehmet.
Evet.
Üçüncü sezon bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, yeni katılan, evet efendim, yeni katılan <laughs> yeni katılan arkadaşlarınız oldu.
Takip ediyorsun beni. Tabii canım. Her bölümü izliyorsun. Evet.
Ee, en çok kim uyum sağladı diyerek başlayalım.
Hepsiyle uyum sağlıyoruz tabii ki de. Bu bir ekip işi olduğu için bu zaten uyum sağlamamız gerekiyor. Ve hepsiyle ayrı ayrı anlaşıyorum yani. Hepsinin yeri ayrı.
Trabzon'u fethediyor muyuz Trabzon'u?
Evet, tabii ki de. Tarih değişmeyecekse evet, değil mi?
Tarih <laughs> Peki efendim, hikaye nereye doğru evrilecek?
Değiştiremeyiz tarihi. Çok sağ olun.
Birazcık e, spoiler gibi değil ama gerçekten çünkü yeni katılan oyuncular da inanılmaz bir oyun sağladı.
Evet.
Özellikle Serhat Bey. E, nereye doğru evrilecek?
Ertan da çok güzel, e, büyük katkıları var.
Evet.
E, önce Trabzon, sonra bildiğim kadarıyla arada bir e, şey var. Lada geçmeden önce bir şey daha var. Spoiler vermek istemiyorum o yüzden.
Çok çok teşekkürler.
Çok güzel hikaye.
İyi geceler dileriz.
Ertan Bey'in performansını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Çok iyi, çok müthiş anlaşıyoruz. Zaten Ertan e, oyunculuğu ayrı, kişiliği ayrı. Benim çok yakın dostum. Çok mutluyum onunla çalışmaktan.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.